Soru kökünü okuyarak sorumuzu bakalım. Bu parçadaki altı çizili ifadelerde söz konusu kitapla ilgili vurgulanmak istenen aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Şimdi cümlemize bakalım. Ünlü sanatçının Türkçe'ye ilk kez çevrilen eseri kitapçılardaki yerini aldı. Bu kitap hem metni hem desenleri hem de içeriğiyle iyi ki ve nihayet dedirtecek. Şimdi iyi ki derken burada bu eserin iyi ki yazıldığı, yazılmasından duyulan mutluluk, memnuniyet dile getirilmiştir. Nihayet derken de uzun zamandır bunun beklenildiği anlamı vardır. Hani bazen biz arkadaşımız, arkadaşlarımıza şöyle diyoruz: nihayet geldin. Yani seni uzun süredir bekliyorduk ya da bir süredir bekliyorduk, sonunda geldin gibi. Şimdi A şıkkına bakar, bakarsak yazarın bu tarzda bir kitap yazma konusunda geç kaldığı, her okurun kendisinden bir şeyler bulabileceği bir içeriği olduğu. Tabii ki şu ikinci ifade hiç değinilmemiş. Hani birincisini zorlama olarak da çıkarabilirsek şu ikincisinde asla bunu çıkaramıyoruz. B şıkkına bakarsak eleştirmenlerden olumlu tepkiler geldi. Tepkiyle ilgili, hele ki bu tepkinin olumlu olduğu ile ilgili hiçbir bilgiye yer verilmemiş. Şimdiye kadar bu alanda böyle bir kitap yazılmadı. Hayır, sadece Türkçe, Türkçe'ye ilk kez çevrildiğinden bahsediyor. Kitabın aslının bu alanda ilk olduğuna dair bir veri yok. C şıkkına bakacak olursak yazarın diğer eserlerinden daha iyi olduğu. Burada yazarın eserlerinin karşılaştırılması da belirtilmemiş. Ele aldığı konunun daha önce işlenmediği. Hayır, böyle bir ifadeye de kesinlikle yer verilmemiştir. D şıkkına bakacak olursak yazılmasından memnuniyet duyuldu. İyi ki derken yazılmasından memnuniyet duyulduğuna ulaşılabilir. Nihayette derken uzun süredir bu nitelikte bir kitabın beklendiğini ve yazıldığını söylüyor. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır.